Dünyanın en güzeli, en manyak karısı. Ben bu karıya biterim, bu karı çok güzel bir karı. Adamsın sen! Aşkımsın sen ya. Nasıl Serayı tavladım sanıyorsunuz? Mediumluk yaptım.
Bana büyü yapmış biliyor musun?
Babası öğrendi, çok kötü dayak yiyordu. <laughs>
Sıradaki malımız geldi arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Acaba. <laughs>
Aşkım kan şekerin düştüğünde kendini ısırsana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en yakışıklısı, en bad boy, en ben yani Obeyfendimen yanımda da dünyanın en güzeli, en manyak karısı. Ben bu karıya biterim, bu karı çok güzel bir karısı. Sera Korkmaz yani Adem maması. Ben ne mamasıyım?
Selam.
Sera mamasıyım. Arkadaşlar bugün telepati Challenge oynuyoruz. Yani önümüze ürünler gelecek. üç bana, üç Sera'ya. Hepsinden ikişer tane aynı ürünler var. Yani aramızdaki çekim gücünü, aramızdaki seçim bağını öğrenmek istiyorum ben şu anda.
Aynı şeyleri hissedebilecek miyiz diye.
Evet, aynı şey. Mesela ben yeşil, yeşil, kırmızı, mavi düşünün. Aynı anda yeşilleri alırsak.
Aynı şeyi düşünüyoruz. Birbirimizin zihninin içine ne işlemiş.
Evet. Şimdi ürünlerimizi alalım. Arkadaşlar ürünlerimiz geldi şu anda. Bak ben sana güvenmiyorum. <laughs> Aynı şeyi seçeceğimizi düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Ee, ama seçersek gerçekten, yani kaç tane ürünümüz var?
Ben kendi sevdiklerimi seçeceğim.
beş ürün var. beş üründe üçünü, yo bir dakika, bir, iki,
Üçünü seçersek evlenmeye mi gidiyoruz?
beş üründen üçünü seçersek biz gerçekten bu sporu yapıyoruz. Böyle hapşurdu. Şimdi sen öptün ya, bütün elektriğin bana geçti ve aynı seçeceğiz. Hadi. Yemin ederim başaracağız bunu. Hadi bir, iki, üç. Adamsın sen. Aşkımsın sen ya. Oh bir tanem benim ya. Nasıl hissettim? Allah çarpsın hissettim.
Çünkü biz karamel seviyoruz diye.
Hiç onunla alakası yok, turuncu diye aldım. <laughs> Nasıl?
Turuncu kim ya?
Esra nasıl geliyor? Nasıl mutlu oldum ama gerçekten başardık. Arkadaşlar şimdi sıradaki ürünü alalım. Hadi bir, iki, üç. Arkadaşlar yeni ürünlerimiz geldi. Ben yine heyecanlıyım. Bunları bir şey diyeceğim bu arada. Ee, bunların marka sahiplerine sesleniyorum. Bir reklamınızı alırız. Hadi aşkım şimdi yine sana güveniyorum. Büyük ihtimal şu an ne seçeceğimizi tahmin ediyorum ben ama sen seçebilir misin? Bu sefer sen say hadi. Çok he, Allah çarpsın kalbim çıkacak.
Tamam. Bir, iki, üç.
Sen adamın en önde giden kadınısın.
<laughs> Ya nasıl oluyor?
Oo. Çünkü his, oğlum hissediyorum lan, hissediyorum. Yemin ederim hissediyorum.
Sen ben, ben mesela bu üçünden bunu yerdim. O üçünden onu içerdim.
Ben yemek değil.
Öyle mi?
Neden düşündüm biliyor musun?
Ne?
Baktım ikisi de ele zor böyle falan diye. Bunu hemen böyle alırız diye düşündüm.
Ha. Yine de
Ve o enerjiyi hissettim arkadaşlar. Ben medium'um. Nasıl Serayı tavladım sanıyorsunuz? Medium'luk yaptım. Ben ne kasım oraya.
bana büyü yapmış biliyor musunuz?
Hayır ya, öyle deme, inanırlar. Bana büyü yapmış biliyor musunuz?
Evet, zaten yazıyorlar bana Adem Sera'ya büyü mü yaptın diyorlar.
Niye?
Makarna benim en yakın arkadaşım işte uzun makarna bizim ilişkimizi öğrendiği andan itibaren ne yapıyor biliyor musun?
Dilini yuttu, konuşmuyor o günden beri.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Kızın direkt tepkisi böyle. Adem sana büyü mü yaptı?
Video çekmiştin sen.
Evet, videoya aldım makarnanın tepkilerini bu arada.
İzleyip izleyip gülerdik arkadaşlar. <laughs> Bir de babası öğrendi, çok kötü dayak yiyordu. <laughs> Yutturdu beni böyle. Yapmayayım taklidini de dövmesin beni. Baba selam. <laughs> Evet arkadaşlar sıradaki ürünü alalım.
<laughs> Bu tarafa.
Yine olmadı ya.
Bir, iki, üç.
Bence şu an aynı şeyleri seçemeyeceğiz gibi hissediyorum.
Gel iddiaya girelim. Ben yine diyorum ki aynı şeyi seçeceğiz.
Tamam.
Ama sen bir salaklık yapacaksın gibi geliyor bana. İki tane seçeneğin var.
Sen salaklık yaptın şu an. Yerleri değiştirirken. Sarı başta sen de bende de başta. Ben vallahi güzel bir seçeneği seçeceğim.
Tamam hadi.
Belki hatırlarsın. Beni seviyorsan hatırlarsın, seçersin.
İşte bak öyle öyle bir şey yok ya. Sen beni seviyorsan <laughs> hatırlarsın, seçersin o zaman. Sen üçünü de seviyorsun.
Öyle değil.
Yiyecek olarak bakma.
Öyle değil.
Yemek olarak bakma.
En sevdiğim başkası.
Ben.
He.
Değil mi? Tamam hadi bir.
O zaman yatmasaydı seni seçeyim. Bir, iki, üç.
Aa bildik. <laughs> Hadi bir, iki, üç.
Ben onu yiyor muyum lan? Ayak gibi kokuyor.
Ya nasıl yemiyorsun? Yoğurdu alıyorum böyle tak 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 tak.
Hayır hayır hayır. Bunu yiyorum bunu.
Yalan söylüyor. Yoğurt yapıyor evde, yoğurt böyle şeyli. Soslu yoğurt. Patır kütür yiyor bunu. Uyanır uyanmaz bunu yiyor.
Hayır, en çok bunu yiyorum.
Dedim bir salaklık yapacaksın diye. İki seçeneğimiz var dedim. İkisi de sade. Bak şununla şunun arasındaydım.
Bak en çok bunu yiyorum.
Şu ikisinin arasındaydım.
Bak bizim oradaki bakkalara bizim eve en çok hangi cipsi getiriyormuş sor.
Yemek olarak düşünme aşkım ya. Bak yeşil meşil ya. Bu.
Ama seviyorum seviyorum.
Bunun hatası saymam. Çamaşırları sen asacaksın bu saatten <laughs> sonra. Kedi kumlarını temizlersin. Yenildin. <laughs> Arkadaşlar sıradaki mallarımız gelsin.
Sıradaki malımız geldi arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum.
Bir, iki, üç. Vay be nasıl bildi bu kız ya.
Bakın seviyormuşum.
<laughs> Sallasana beni biraz.
Malı tuttum.
Salla salla. Aa, öderiz lan kırılırsa. Salla salla.
Kalk hadi kalk.
Salla.
Kalk kalk. Kalk.
Arkadaşlar abone olmuyorsunuz bak. Abone olun. Tekrar yeni eşyalarımız gelsin. Arkadaşlar şimdi ürünlerimiz yeniden geldi. Burada benim kafa gitti. Ben bunda bilmiyorum ne yapacağız. Kopya versem mi ya Sera'ya? Ananas seçeceğim ben. <laughs> Sen de ananas seç. <laughs> Tamam aşkım.
Tamam.
<laughs> Gülecek zor duruyor. Kanka benim karşımda nereye bakıyorsun oğlum? Bana bakıp gülmemek için oralara bakıyor arkadaşlar.
Hangisini seçelim? Hangisini düşünür acaba?
Om.
<laughs> Yoksa mangoyu mu?
Elmayı mı kiviyi mi ya?
En güzeli mango gibi.
En güzeli Sera gibi.
Bir, iki, üç.
Dur kızım ne yapıyorsun?
<laughs>
Haberim bile yok. Hadi tamam tamam. <laughs> Hadi.
Hadi gel.
Bunlar iptal ya. Gitti artık, bunun olmasın.
Yok yok gitmedi. İyidir iyidir.
Hadi.
Sen salaksın, unutursun hangisini seçtiğini.
Om. Hangisini seçeceğim bilemiyorum. Sera'yı mı seçsem? Ne zaman evleniyoruz?
Oo, hadi.
Niye utandın kız? Aşkım benim. Hadi bir, one, two, three, four. Hileli bu. Olsun ama.
Hileli değil, hileli değil.
beşte üç.
Zaten sen de bunu seçecektin. Bana bunun kopyasını veriyordun. Ben de bunu çekecektim. Sana bunun kopyasını veriyordum beynimden güçlerle. Elektroşok gücüyle.
Beynimi yaktın.
Anlamasınlar işte. <laughs> Doğru zannetsinler.
<laughs>
<laughs> Herkesin kafasını karıştırdım şu an.
Kimse anlamadı bir şey. Sıradaki bölüme geç. Ne bölümü lan? Arkadaşlar şimdi sıradaki ürünümüze geçmeden önce heyecanlandınız değil mi? Azıcık bir fingirdeşmemiz lazım.
Evet, bizim biraz temas etmemiz lazım.
<laughs>
Video bahanesiyle böyle.
Şeker yüklüyorum ben ona şimdi. Aşkım kan şekerin düştüğünde kendini ısırsana.
Yok, seni ısırırım.
Oradan öyle surat yapma bana. Ben iltifat ediyorum böyle bir...
Senin kocan daha iyisini yapıyorsa git ondan sonra.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar sıradaki ürünümüze geçelim. Bu sefer Sera'ya devrediyorum geçiş bölümünü. Hadi.
Aa, hiçbiri gitmedi.
Allah senin gibi kızı ne yapsın ya.
Tamam, bir tane daha yapıyorum.
Hadi. Allah senin belanı vermesin aşkım. Ne yapıyorsun? Masa nerede?
Tamam tamam, sus sus, geri geliyor. Ben oynamıyorum. <laughs> Adem'i geri getirin. Adem'i geri getirin. Salak şey.
Videonun içinde TikTok'ta çekmek. YouTube videosunun içinde TikTok. Bizden iyisi mi var lan, gelin izleyin. Abone olun. Aşk bidon bensiz mi kalmış? Bensiz mi kalmış bir tane? <laughs> Bensiz mi kalmış? Topuklarını sürtmezsen iyi olur Esra Hanım. Konuşsana aşkım, öldün mü lan?
Hayır.
Yani sevgi, sevgi veriyor mu şu an? O böyle susar. Oh. sekiz saat böyle kalır.
Çok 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 daha çok var.
Oo, bir tanem benim. Bir taneme bir ne olmuş? Üzüm salkımım benim. Aman.
Videoyu bitirelim de daha çok sev öyle.
Arkadaşlar sıradaki ürün. Evet arkadaşlar sıradaki ürünlerimiz geldi. Çikolata. Hiç tatlı sevmem bu arada ben. O da sevmez.
Ben de sevmem. Biz cipsçiyiz.
Ne kadar uyumluyuz.
Evet.
Ne kadar uyumluyuz.
Acaba aynı şeyi seçebilecek.
Om. Bak şimdi. Bir. Çok korktum dur. Bir. Hazır mısın?
Aha.
İki. Üç. Ne alaka?
Onu seviyorum ben.
Ya sevme artık bir şeyi. Bir şeyi seviyorsun diye mi seçiyoruz biz burada? <laughs> Allah, sanki yiyeceğiz. Allah'ım yarabbim ya.
Ben sevdiklerimi seçtim.
Aşkım üç üç seçtik mi biz? üç tane bildik değil mi? Oho manita. Arkadaşlar şimdi jübile yapıyoruz. Bu ürünlerin arasından eğer ki ikimiz de aynı ürünü seçersek birer tane ürün seçeceğiz. Gerçekten bize helal olsun. on numara bir çiftiz. Hazır mısın?
Ama dizelim şöyle. Her şeyi görelim yani.
Görmek mi istiyorsun? Tamam.
O zaman o.
He. Um...
Sessiz ol. Birbirimizin zihnine girmeye çalışalım.
Gerçekten hadi. Hadi. Aç gözünü. Say.
Bir, iki, üç.
Yemin ederim onu alacaktım. Saliseyle değiştirdim kararımı.
Niye? Niye? Elinde böyle gitti. Ben de heyecanlandım.
Allah çarpsın.
Beynime girmiştin hani. Nasıl bunu yapmadın?
Beynime gir dedin ya, orada içimden ne dedim biliyor musun? Yemin ederim bak, kahve kahve dedim. İçimden böyle kahve kahve dedim. Turuncu dedim ya. Ama niye ona kadar? Bak elimi böyle yaptım farkındaysan sonra bunu aldım. Salağım ben. Neyse arkadaşlar, güzel bir yaklaşımdı ama benziyorlar. <laughs> Evet, jübilemiz de bitti. Arkadaşlar son bir şans veriyorum kendimize ama bu sefer direkt sayacağım, tamam mı? Hazır mısın? Direkt sayacağım. Uyuyor aşkım bak. <laughs> bir, iki, üç.
Vallahi ben bana en yakın bu diye seçtim.
Allah'ım bu kadın. Bana da en yakın senin elin diye orayı seçtim.
Çünkü düşünme fırsatım olmamıştı. Böyle bir şey yaptım.
Bir taneme bak ya. Biz kazandık bence artık arkadaşlar.
Ezan okunsun. Oruçta bunları yiyelim.
Bununla mı yiyeceksin? Bununla mı doyuracaksın karnını?
Bunları gördüm, canım çekti.
Aşkım miden ağrır, miden ağrır.
O zaman
Biz başarılı olduk şu an. Bununla beraber dört oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ee, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
çok güzel video çekmek birlikte.
Sizleri seviyorum. Daha güzel içeriklerin gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar Adem bacağına bakın, küçücük.
Küçücük mü? Şöyle bak.
<laughs> Ay yine de küçücük.
Git buradan ya, benimle dalga geçiyor. Manyağa bak. <laughs>
Gelsene be. Arkadaşlar bu da bulmuş benim kanal. Oo, o ne lan, köpek mi?
On kim lan?
O kedi mi köpek mi?
Köpek de.
Dağ vaşağı mı?
Ya.
Yaban kedi mi yoksa?
İsimlerinizi artık ama.
O zaman benim kedime de bir isim takın.
Uçuk.
Yani kız gibi sürekli trip, afra, tafra. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Yoruma herkes adoburger yazsın. Lakaplarını sevmiyor. İyice uyuz olsun. Görüşürüz.
<laughs> Adoburger.